yüzde doksan beşi senden iyi oynuyor zaten.
Daha, daha beni görmemiş.
Siktir et.
Karşısında ben gelene kadar iyi oynuyordur o. Hadi eyvallah.
Olabilir.
Kim o? Kim o?
Büyük ihtimal. Subi Subi. Bir, bir kere oyunda kar karşıma mı gelmişti?
Kalk. Sen siktir.
Benim takıma mı gelmişti?
Kim bomba alıp benimle uzuna gelir?
O zaman İdraş şu çapraz al, bomba atıyoruz.
Ben gelmem.
Gelişine üç kill alacağız. Koş. Koş.
Ben de geliyorum lan sizle.
Çapraza bomba atıyoruz. üç kill geliyor.
B'ye gidecekler ama.
üç kill.
Zor öldü amına kodumun adamı ya.
Aman ha kodumun adamı. Neler oluyor burada?
B, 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 B. B geliyorlar. B geliyorlar. B arkası.
Geliyorlar.
Aa lavuk ne ara geçti ya.
Ananın amıymış o ne miymiş?
B'ye girdiler.
Tünel, tünelde tünelde. B boş.
Tünel.
Tünelde. O vurdu beni. İçeride bir kişi var.
Allah'a oyunu vereceğiz ha. Vallahi.
Bir kişi var. İçeride bir kişi hemen kapının dibinde. Kapı dibi.
Ahrazız biz ya. Orospu çocukları ya.
<laughs>
Sana lan.
Lan bana bu blokaj olma. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Oğlum mermim bitti ya.
<laughs>
Kapıda kapıda kapıda. Kapı sağda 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 kapı sağ. Kapı sağda diyorum. Kapı sağda diyorum.
Sana güvenmedim
Adam söyledi.
Sen kapı sağda diyorsun.
ya. Sana güvenmedim ama.
Adam sağda demiyorsun ki. Ya maymun ya bu.
Bana güvenmiyorum. Onu hemen tak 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 tıklayacaktın ona hemen.
Tam bir eşek herifsin ya.
Otomatik alacak.
Zaten süreden alamazdım.
Ben B'deyim.
Dayı, rakibi gördün mü sen?
Hı. Yo.
Nasıl öldün görmeden dayı? Ha?
Yo.
Yani yoksa o çirkin suratın bir hasar vururdu yani.
Dayı çık artık yani ben ölene kadar orada durmanın hiçbir manası yok ya.
Körüm. Körken nasıl çıkayım? Körüm amına koyayım.
Aa, tünel bir tane bomba tünelde gel, B'de düştü. Adam B'ye giriyor. Bomba B'de gelin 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 gelin. Bomba B'de gel.
Kimi çağırıyor bu?
Ölme ölme bomba B'de ölme gel. Adama yardıma gel.
Son adam orada mı? Info var mı?
Yok.
Tamam bu oyun bizde. Sıkıntı yok. iki sıfır.
Bombayı tünelde mi?
iki bir bir.
Fatih dikkatli gel. B'nin içinden git.
Dayı tünelden doğru git.
Oraya gitme.
Fatih tünelden git.
Neye göre öyle?
Öylesine öylesine.
<laughs>
Varsayım.
İkisi de ölecek, izleyin.
Hayır. Biri bile ölmeyecek.
Ben alt tünele bakıyorum yeğenim.
Belki de bomba yok ha. Bomba orada mı hala?
Aa, yok.
<laughs>
Bomba nerede lan?
Oğlum bomba nerede harbiden?
Ben A
Adam buzda gitti amına koyayım.
Şakasız bomba yok.
Oğlum bomba oradaydı ya.
Bak, bak ananı satayım.
Longa geliyor. Info.
Aa.
Adam B'nin içinde.
E değil mi?
B içi, B içi, B içi koru.
Vay amına.
Bekle beraber girelim, ölme. Aa ya, canım gitti.
Oğlum o adam orada nasıl aldı?
Orospu çocuk yanımızdan bombayı almış amına koyayım ya.
Oğlum o kadar gözünün içine bakarak taç kraker yiye yiye bombayı nasıl aldı lan adam?
Ne ara aldı lan harbi? Oğlum harbiden
Bir de B'nin
Hayır bir de ben burada dolaşıyorum hala ses vermiyor götü olanı. Benim vuracağına inandı da vurdu.
ben full Sokar'ı izledim. Hiç gözükmedi adam ya. Ses de vermedi. Bu, Sokar bomba B site'deydi ama değil mi? İlk topraktaydı.
Evet evet.
Tamam o alak o zaman ama. Ben B'deyim.
Evet evet.
Evet evet evet.
C T clear. Burada adam var, adam var, adam var.
Dayı hiç yanma sesi geldi mi?
Yok.
Lower'a dikkat et.
İki kişi var burada. B B. Mahcup gel. İki kişi var burada. İki kişi.
Bir tane lower var.
Hala buradalar. Hala buradalar. Ses var.
B'ye dikkat edin lower'da. Muhtemelen hepsi şu an
Öldü. Tamam öldü.
Upper var.
Bir te- burada bir tane daha var.
Sarı araba var.
Ya ya bu kim attı bu flash'ı ya? Ya Allah belanızı versin bu flash'ı atanın ya.
Sokarım adam
Öyle artık lanet olası herif ya.
tünelde.
Tamam canım.
Bomba Lower'da sıkışmış bir durum içerisinde.
Ya o flash'ı kim attı harbi? Ne olur söyle.
Ben attım ya.
Ya oğlum niye böyle aşağılık bir hareket yaptın?
Geberdi sonunda piç ya.
Sen de rushlayasın geldi bir anda ya.
Oğlum adam yeri belli lan, vuracaktım. Soldaydı.
Yeri belliyse niye vuramadın?
Oğlum flash yedim, flash sokardan.
Kör olsan bile vuracaksın. Ne haber?
Kör oğlu. Fatih bu işin en iyisisi ya.
Dayı rahat olun, buradayım, halledeceğim, çözeceğim bu işleri.
Ee, keleş takas olur mu karga lütfen? Beni üzme. Al.
Keleşi çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Beni, beni kırmadığın için teşekkür ederim.
Dayı yine mükemmel bir hasar ve kill tablom var.
Ne oluyor lan? Sana ne? Benim hasar vekil tablom.
Dark var. Dark dark dark. Bu taraf bomboş. Hepsi orada. Bu taraf bomboş.
Short başı dolu.
Oha oha. İki kişi top mid. İki kişi. İkisi de buraya bakıyor, ayık ol. Vahşi. İkisi de oraya bakıyor Vahşi. Gösterme.
B'ye dönme sesi aldım gibi sanki ama yine biliyorsun.
Yok ses.
Dönmemişler, buradalar.
Dönmemiş.
Short'ta birini daha vurdum.
Short geliyor.
Ya Sokar ne yapıyorsun? Sokar ne yapıyorsun? Ha, niye A F K'sın?
Onları
Sokar A F K öldü ya. Of, adam C T'de, C T, C T.
C T mi?
Bir de mi?
He, C T'de vurdu ki.
Bomba burada.
Çok iyi be.
Bana birileri bir konuşmalar yapıyordu.
Oğlum Sokar A F K mı lan hala? A F K iken öldü Sokar.
Ya senin sesin ne kadar itici ya.
Oğlum niye A F K kalıyorsun? Ey amına kodumunu bak, evde hanımın anası var. Küfür edemiyorum. Senin amına koyarım bak.
Allah Allah. Sokar A F K sokar diyorsun.
Ben B'ye gidiyorum ben.
Neymiş ya?
Sokar. Solda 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 solda.
Bakıyor sol.
Bakmıyor zaten.
Oyun alt tab yaptık yanlışlıkla işte. Öldük o ara, ne yapalım yani?
Sokar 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 sokar. Niye A F K sokar? Short'a dikkat et. Short başı A W P.
Oo.
T-base, T-base.
Açılmayın abi. Niye açılıyorsunuz T-Base'e falan?
Yo, double door'dan, double door'dan çıktım dayı, orada burada.
Tamam abi.
Double door'daydım ben.
Long'a A W P şey short'a A W P bakıyor.
Bomba piyasada yok hala.
Sokar bir tane daha longa gelen var.
Var var.
Long'da var, long'da var.
Upper'da var bir.
Duyuyorum. Long'da kalabalık ses duyuyorum.
Smoke, smoke geldi. Smoke geldi. Çok güzel. Bir tane alt geçitte var.
<laughs> Mekanı
Karga, karga A F K.
Mide bakıyor mu?
Ay yakın.
Bomba düştü.
Bomba düştü. Adam karanlık bölge.
Karanlık bölgede mi?
Yani şeyin karanlığında, Long'un karanlığında.
Bitti.
Değil mi?
Bitti bitti.
Bitteymiş. Kafasına bir bomba fırlatsak.
Bir ölmedi ya. Benle de ne çatıştı. Uf.
Gözümde canlanır. Kocaman.
Allah.
Sevdiğim nerede?
Ee, kim gidiyor şimdi? Ona göre ben.
Ganyo istiyor.
Ben B'ye gidiyorum.
Hep B'ye gider o çünkü.
Ben B'ye gidiyorum.
Tamam.
İyi giderim. Dark boş.
Siz ikiniz var ya burada bütün adamları öldüreceksiniz. Ben buna in- inancım tam.
B'ye dikkat edin.
Onca yerden bana geldin burada.
Rushlamayın oğlum. Gitmeyin bir yerlere.
Bana burada şey yaptın yani öyle mi?
B'ye dikkat edin.
Bir dakika. Bir ses var mid'de.
B boş ya. B boş, B boş.
Bitti adam. A P M aldı. Şeyde. City'de.
City'de mi?
Öldü.
Double door'da düştüm. Bomba short başında.
E, City'de A W P M aldı.
Short'a geliyorlar.
Başı.
Güzel. Tek adam gidiyor.
Son adam long'da olabilir. Dikkat edin.
Bir ses kasalım bakalım.
A site'den geliyor.
Long'da adam. Niye Gaynoç'u öyle hareketler yapıyorsun?
Güzel. Al A W P'yi. Ella.
Buna kodumun çocuğu. Neyse ben ee, ben long bakayım ya. Ya da mid bakayım ya da mid bakayım.
B'ye o zaman longa gidiyorum.
Fa- Hasan şimdi gitsen sen. B'ye.
B'ye gidin B. Dayı B'ye gidin.
Ben giderim B'ye, tamam.
Bakın var mı?
Var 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 sol.
Burası boş gibi dayı ya.
Bayağı yaktık burası. Boş gibi ama biraz daha durayım bomba çıkana kadar piyasaya.
İkinci geldi. Double door tanesi.
Ana.
Yine rushlayıp çıkıyor muydunuz? Oyunu mu sattınız ya?
Niye rushladınız?
Abi
Lan üç adam aldık daha ne zırlıyorsun? Long'dan adam giriyor.
var ya boş boş konuşuyor ya.
Bomba yok.
Ben bakıyorum bir daha hala. Geçerlerse.
Tamam bozmayın şu an çok iyi diziliminiz.
Şu A W P'yi almaya çalışacak bence onlar da. Aha aldı vallahi tahmin ettiğim gibi.
Her şeyi biliyorsun lan.
Bir daha bir daha gösterirse vuracağım onu. Hadi bir daha göster.
Ananı satayım.
Bir daha göster hadi. Oğlum hadi bir daha göster lan. Orada fazla yapacağım. Aha B B B B B.
B girdi, B girdi, B girdi.
O mermiler nasıl gitmez be ya? Orospu çocuğu.
Ufuk tutamadı B'yi.
Bunlar iki adam değil mi ya? Diğeri nerede?
Diğeri yok bu arada. Tek geçti.
Evet tekti B'de.
En köşede.
Adam alt tünelde. Ben çözüyorum.
Çözün.
Tüneli yak, tüneli yak. Mid geldi.
Evi geldi lan.
Sıkıntı yok. Çözdü çözdü.
Aa kapıda kapıda. Kapıda.
Göstermesen sokar.
İyi, güzel. Gösterme kanka, bırak bırak.
Güzel.
Süper. Ben yine A W P çektim, bir mid bakacağım. Sonra bakarız duruma göre.
Bakarız sorusu.
Benim, ben daha para biriktiremiyorum herhalde.
Ben long'a koşuyorum.
Ee, bende sekiz yüz elli dolar var. Borç verebilirim.
Ben de geliyorum longa.
bin dolar olarak alırım.
Sen short'a git dayı.
Tamam.
Geçerken bakın bana. Dark'a bak.
Tamam tutuyorum arabadan.
Dark'a bakın.
Var sol.
Fatih dayı geliyor. Aa vurmuşum.
Buraya smoke'ladılar. Göremiyorum hiçbir şey.
Kaç.
Fatih Bey sana bıraktım.
Kaç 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 kaç.
Smoke var.
Bomba burada düştü.
Bomba şorta düştü.
Nice.
Fatih Bey'le ben yine long'tayım.
Ee,
Ben short'a geçiyorum.
Yanımda isteyen varsa atayım yeğenlerim benim.
tamam ben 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 longa geçeyim beyler. Mide bakacak sokak.
Hayır.
Mide bak.
Bir de bak.
Mide devam et. Mide bak, sürekli başkasının bir şeylerini istiyor tavuk.
Mid'e devam et. Ben de short'a geçiyorum.
Sürekli ya.
Her el yer değiştiriyorlar.
Baksana da şöyle delikanlılar.
Dayımın elindeki keleşi istiyor. Ben longa bakabilir miyim diyor. Aynı küçük velet gibi ya.
Long'a dikkat edin.
Burada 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 mid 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 mid. Mid çıktı
Mid var.
Fatih Bey mid bak.
ama geri kaçtı, mid geri kaçtı, geri kaçtı.
Ben bakıyorum bir de.
Top mid de var, top mid de var bir tane. Ben bir sigara yakarım.
Short'a geliyorlar.
Bence B,
Fatih Bey
Biri midi
B ayıp.
Aa beni vurdu ya.
kollayabilseydi iyiydi ya.
Vuramadım.
nerede?
Vurdu beni. Mide A W P.
B geliyor, B geliyor, B geliyor, B geliyor, B geliyor, A B geliyor.
Bir dakika sus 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 sus.
A B var, A B var.
Sus sus.
Bir B daha var.
B, hepsi B, hepsi B. Hepsi B, hepsi.
Şimdi
Dayı A W P al save yap.
Ve hani
Dayı A W P al save yap.
Dayı kendine bomba atsana ya.
bombası kendini öldürecek silah bile yok.
A W P al save yap. Orada bir yerde A W P var.
Ben bunları öldürürüm ya.
Sivrisinek miydi bu? Bu bir sivrisinek miydi?
Canları az ama.
Dayı canın, canın yok, canın yok senin de.
Orospu çocuğu kafasını sikeyim.
Aynen anca küfürle hasar vurursun.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun amına koyayım sen ya?
Oğlum niye bana oylama başlatıldı? Dayımla arasında kavga var.
<laughs>
Ben ne alaka?
Senin yüzünden.
Ben long gidiyorum. Ne yapıyorsunuz yapın.
Bizim düzenimizi bozma long'da ya.
Ben B'ye gidiyorum.
Tamam hadi ben ben mid bakayım da öleyim ya.
Yok kimse.
Belki.
<laughs>
İntikam alındı, intikam alındı.
Gel yaktım değil mi?
Çok mükemmel.
Of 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 of. Smoke'tan.
Harika ya.
B'ye geliyorlar.
Short başı var bir tane.
Short başı benim lan.
Bir şahıs daha, bir şahıs daha var.
Kimi duyuyorsun?
Bir... Güzel.
Bitti. Gördün mü? Short başındaki adam öldü.
Kimi duyuyorsun sen ya?
Beni niye öldürüyorsun lan ha?
Ne diyorsun ya?
Aa bu sen misin dayı, pardon.
<laughs>
Özür dilerim, özür dilerim, karıştırdım.
İntikam, intikam, intikam istiyoruz.
Short'a geçiyorum.
Mahcup, ma mahcup, mahcup bir dans etsene bana doğru.
Fatih de A U P al da geldi ya.
Geldim.
Yo, etmeyeceğim.
Orta.
Ya yine smoke attılar buraya ya.
Fatih dayı.
Senden korkuyorlar ya.
İki. Long var.
Oğlum B'ye smoke gelmiş lan. Kim attı bunu?
Ananı amını sikeyim senin ya.
Tanrım neler oluyor ya? Neler oluyor? Neler oluyor?
Short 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 short.
Çüş dayı ya.
Ya hay amına koyayım ya.
Oho.
Çüş ya.
Ulan şu oyun bizde bizdeki eli bizdeki eli nasıl anasını
Ölmüyor lavuk ya. yetmiş beş yemiş, diğeri de yetmiş yemiş ya Hasan.
A Hacı A W P ile iki ateş vurmuşum elli sekiz, bu nasıl oluyor?
satayım.
Onları şaşırtalım mı? Hepimiz midrash yapalım. <clears throat>
Hmm.
A W P iki ateş elli sekiz nasıl oluyor? Bana bir tarif edin.
Benim param yok. Vahşi bana bir şey at.
Hadi şaşırtalım.
Koş.
Hadi koş koş koş.
Bayağı şaşıracak gibiler şu an.
Herkes de oraya attı amına koyayım.
B'ye giriyorlar.
A W P'sini al.
B'deler.
Çok A W P çök çök çök.
B mi? Öyle mi?
A P S çok da önemli değil. Sonel zaten ya.
B'deler.
<coughs> A W P sen tünel git kanka.
Aynen. Çok yakışır zaten A W P tünel.
Oğlum tünel git. Geri zekalı tünel git.
Havuzun en köşesinde adam var. Havuzun dipte. Havuz dip. Basın oğlum hadi.
Ha siktir git. İlk, ilk beni görüyor ya.
Fatih dayı yaptığın iş değildi yani ha.
Değil değil. <laughs>
Elini kaldırmış amına koyayım böyle.
Yaşadığım sanki hayat. Nasıl kandırdık onları ama bir anda.
Güzeldi. Fatih, Fatih getirdi böyle.
Oğlum çok güzel ya. dört yüz vurmuşum. Allah razı olsun sizden, oyunu kazandım.
Oğlum hakikaten lan dört yüz seksen.
Bu kadar komik değildi ama küçüksün.
Senin şere şey, herkes şerefi kadar vuruyor işte.
Bayağı iyiydi. Bayağı iyi. Eyvah.
Senin niye hasarın var lan o zaman?
Hmm.
Güzel.
Lafı, laf, lafı,
Uf, benim kılıcımı çekti ya. Benim kılıcımı çekti ya.
Oo.
lafı koyacaksan böyle koyacaksın. Ama Fatih, Fatih evinin adresini biliyorum, ayık ol.
Başladı yine doğru gitmeye.
Bir tane B var.
Oha.
İki tane short, iki short.
Of. Çok kötü tükendik ya.
Dayı nereye sıkıyorsun yine ya?
Çok kötü tükendik.
Çok bir şeyler oldu orada ya. Çok yakın mesafede
Oho.
mevzular patlak verdi.
Yerde silah beğeniyordum yerden öldüm.
Hepsi şortta baksana, laptoplar hepsi şorttan çıkıyor.
<laughs>
Şimdi arkalama, arkadan vurma taktiklerini geliştiriyorum.
Bana flash atanınız olursa ben long'tan
Geldi.
Ben, ben atıyorum.
yapmayı planlıyorum.
Koş.
Dayı, dayı.
Geldi.
Silahımı aldım. Ne?
Dayı bana bak, ayakkabının bağcı çözülmüş.
Yürü lan oradan hadi.
Mahcup. İkinci elde paranı sıfıra çekiyorsun. İki el daha bir şey alamayacak.
Ee, benim param.
Sokar, senin bu hayatta bilmediğin bir şey var mı?
Yok.
Eyvah. Adam öldü.
üç kişi long gelmişler.
Adam öldü.
üç kişi. Long'a rush atıyoruz. üç kişi long geliyorlar.
Ben dört saydım ama Fatih dayım yine insaf.
Demin de hepsi flash geldiler.
B'ye gir, B'ye gir, B'ye gir.
Attı flash'ını. Why çık.
B, B'ye koş.
Enot'un kafasına attın abi flash.
Demin de hepsi lavukların short geldi. Fark ettiniz mi? Biz short.
Burada burada geldi. Burada burada.
Karga.
Öldü.
Gir.
Bekleyeceksin mi daha?
Amına koduğum ne biçim vurdu piç ya.
Oğlum bu adamlar on altı kişi gibi oynuyorlar.
Oo geldi.
Ben anlamadım ki ya.
Evet biraz sanki bizden fazlalar gibi. İnceler.
Koşun B'ye rush. B'ye rush bu el geldi.
Fatih sen bizi var ya kaybettireceksin bu oyunu ha.
B'ye rush el geldi.
Canı sağ olsun Fatih dayımın.
Koş. Koş dayı koş. B'yi aç dayı.
İki tane, iki tane iyi adamlıkçı konuşuyor ya.
W'den elini çekenin elini kırarım. Dayı niye açıktan aldın? Bir de takıldın oraya.
Smoker attım oğlum. Smoker.
Lower'a dikkat edin. Şu Ufuk'un yaptığı çakallıklar var ya. Gerçekten şerefsizce ya.
Lower'da var bir tane.
Gitme gitme.
Mid kapıda.
Dayı böyle hayat mı biter amına koyayım ya?
Ne haber?
Yine park etmişsin bir yere ya.
O zaman şöyle bitsin.
İki mid var.
<laughs>
Ve kaya
Short short var short var. Short var short var.
At.
Bir tane daha
Çok iyi.
A'yı oyna. A'yı oyna.
var burada burada.
A'yı oyna.
Burada burada. Burada solda.
Tamam sen müca- mücadeleye
Sol.
Aa, adam şeyi var.
devam et.
bir canı kaldı adam.
Var adamın.
Biri de B'deydi herhalde.
Tam bir canı var. Sadece ses yap lan sen o işe yara.
Aynen sadece ses yap orada.
Aa benim bilgisayar gitti. Dur. Ha geldi. Bak salağa bak. Bak bak vuracağım şimdi bak. İzle.
İkisi de B tarafı eminiz değil mi?
İki, iki, evet ikisi de C T geldi. İkisi de C T.
Arkandan geliyorlar Ganyoçu.
Gelsinler ben buradayım.
Biri, biri C T geliyor.
Last gösterme ya.
Biri short çıktı.
Aa biri burada. Tamam biri burada ben vuracağım bunu.
Güzel.
Tamam.
Atsana atsana.
Helal lan size. Organize işler adamları.
Güzel.
Atla oradan bakayım ne oluyor.
Benim canım az bana vurma sen.
<laughs>
Öyle ben arada sıkarım. Benim sesimi atmam lazım.
Şu B'ye gidelim deyince birisi oyunu kaybettiriyor falan diyordu ama onun ismini çıkartamıyorum şimdi.
Oğlum oyunu kazanan benle sokarım.
Lavuk sesleri aldım. Öyle lavuk sesleri aldım.
Size ne olur? Ha, eyvallah.
Eyvallah.
Dayı gir.
Flash'ını attı dayı.
Tamam. Amına kodumun çakallar. Bir canı var lan onun da.
B'yi B'yi açtım.
Harikasınız. Çok iyi.
Benim reality bir canım kaldı.
Sokar hala gelmiyorsun. Açtım oğlum, açtım gel.
Aa adam kutu kutu adam olmuş.
Kayma lan dur.
Oğlum beni öldürüyor. Beni niye atmaya çalışıyorsunuz? Siz ne adi herifsiniz ya. Bak adam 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 beni öldürdüğünde haksız olduğu için A W P hediye etti bana, düşün.
Ölmesin.
Hediye.
O her zaman mazlumun yanındadır o yüzden.
Eyvallah.
Ya senin şu altı yüz vurmanı peki nasıl anlatacaksın bunu?
Dayı ihtiyacınız yok ki şu an. Ekstra bir güce ihtiyacın var mı?
Oo, Lower'da, Lower'da benim A W P'yi aldı.
Dumbledore geliyor.
Lower'da, Lower'da, Lower'da.
Geldi.
Dayı senin amına koyayım ya.
Kapıda var ya.
Dayı amına koyayım senin ya.
Kapıda var ya.
Benim
Fatih rush'ta kanka, adam A
Adam tuttuğun kapıdan çıktı canım
amına koyayım
W P'de kanka.
otuz bıraktı ya.
adam buradaymış.
Amına koyayım senin ya.
Ölmedin. Sonuçta buna bakman gerek.
Ya adam otuz canımı bıraktı ya. Tuttuğun kapıyı sikeyim ya dayı senin.
Bak lan işine alttaki taşak yalayıcısı.
Adamın kapıdan çıktığını işlemcin idrak edemiyor ya.
Oğlum tabancam kötü kötü.
Bir susun. Adam oynasın, bir susun. Short da dolu.
Nasıl sokayım?
Her yerin düşmanla çevrili.
Üstün
Smoke'un içinde.
Arka short.
Vuramadık onu ya.
Olur olur, böyle şeyler olur.
Sokar bana bir keleş bırak ya. Şeyin var mı Sokar senin? Bizonun.
Var.
Bir bizon at bana be. Of en sevdiğim silah ya. Şimdi B'yi atmaya koşuyorum.
geliyorum. Asla peşinden. Asla ve kat a smoke smoke atmıyorum, geliyorum peşinden.
Bu benim ayağıma takılan kim?
Ben gel.
Ben yoktu. Zaten girmeyeceksin ya.
Kaynotçu çekil lan önümden.
Baksana orada duruyor milleti izliyor ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya kötü.
Lower'a dikkat et.
Öldü lower.
Ne oluyor lan?
Saçma saçma yerlere bomba atmayı bir bırak ya.
Fatih. Girelim mi? Aslan yeğeni.
Harikasın dayı.
Öldürdük onu.
Ha?
Canı bir, C T canı bir, C T, C T canı bir, bir, bir canı C T.
Bombayı kur.
Bomba bende değil ki dayı.
C T'de lan.
Lower geliyor. A W P'si var.
Ananı arvadını ya. Bombayla yakalandım gene. Böyle bir problemim var ya. Bombayla yakalanma problemimi aşamıyorum.
Lower geliyor. A W P var.
Lower, lower, lower.
Tünel geldi.
Lower, lower.
A W P'si var.
Gösterme dayı.
Vurdum ona.
Tamam o korktu. Daha gelmez o. Gelmez o.
Çık dayı, koş onu öldür dayı. Koş üstüne koş ya.
Bas, bas, zıplayarak.
Adam mı lan o? Adam mı lan o? İşte bu kadar. Dayıma gazı vereceksin dayım var ya herkesi öldürür.
Helal, helal. A W P al. Dayım. Dayıma nasıl konuşman gerektiğini bilmen lazım.
<laughs> Sen ya ne yapacak adamsın ya. Hasan al aslanım benim.
Eyvallah dayı.
Hasan hiçbir şey yapmayarak hak etti o A W P'yi değil mi dayı? İşte bu kadar.
Ah.
Akraba kayırmak da bu kadar yani.
İşine geliyorsa kalk siktir git o zaman.
Flaşör atan var mı bana?
Geldi.
Attım da be.
Sana günahımı atıyorum dayı.
iki B geçti.
Uh, gene ortalığı darma duman ettik reislerle.
Rus çocukları sürekli üç kişi B geliyorlar. Şey, A geliyorlar ya.
Kaynotçu gelecek sana.
Gelecek gelecek ben duyuyorum.
Bir kişi daha var. Güzel.
İşte bu.
Oyun bitti mi ya? Ben daha hiç vurmadım ki.
Ya, Hepiniz, hepiniz yalayın hepiniz.
Ya bu ne anlatıyor ya? Arkacı köpek.
Yalayın ya. Hep he arkacı en son iki kill de arkaydı değil mi?
Arkaydı.
Biri arkaydı biri.
Bıyığımı geri verin ya.
Dayım harbiden bir bıyık vermiyorlar.
Bıyığımı dostlar.
otuz beş tane bir hala çift bıyıklı dayı.